Biliyorum ki, günler boyunca kalbin derinlerde bir şeyin cevabını aradı. İçinde artık daha fazla göz ardı edilemeyecek bir arzu var. Artık bekleyecek zaman yok, çünkü an geldi. Bugün, sevgili, içinde uzun zamandır barındırdığın şeyi açıklayacağın gündür. Gerçekliğine sadık olma zamanı. Melekler senin yolunu gözlüyor ve şimdi gökyüzü, sesini duymak için açılıyor. Bu adımı yalnız atmayacaksın, her hareketin, her kelimenle kutsal bir güç seni takip ediyor. İçinde, her zaman bekleyen bir ateş var, doğru zamanda ortaya çıkmak için sabırsızlanan. İşte o an, beklediğin o an, şimdi karşında ve hiç olmadığı kadar açık. Hislerine teslim olmaktan korkma, çünkü gerçek sevgi artık bekleyemez. O, yaşanmayı, ifade edilmeyi, paylaşılmayı ister. Evren kulağına fısıldıyor, seni cesaretle bu adımı atmaya yönlendiriyor. Geriye bakma, çünkü istediğin gelecek bu kararına bağlı. Her zaman kendin olma gücüne sahip oldun, sevgiyi cesaretle ve kararlılıkla yaşama gücüne sahiptin. Şimdi, her zamankinden daha fazla, özünü parlatma zamanı. Korku tarafından durdurulma, çünkü ilahi lütuf senin yanında. Bugün, bu duyguyu derinden yaşayan biri olarak sesini duyuracaksın. Bu sevgi saf, gerçek ve kutlanmaya değer. Zaman kaybetme, çünkü gökyüzü sana gülümsüyor, yolculuğuna cesaret veriyor. Seninle, kaderin arasında güçlü bir bağ var, tam anlamıyla kavrayamayacağın ama gerçek ve güçlü bir bağ. Melekler sana sevgi ve şefkatle bakıyor, her söylediğin kelimeye, her hareketine destek olmaya hazır. İçinde taşıdığın sevgi artık gizlenemez, akmalı, genişlemeli ve etrafındakilere dokunmalı. Bugün, sesin, onu duyan kalplere müzik olacak. Sessiz anlarında, hissettiğin sevgiyi düşündüğün zaman, zaten ruhunun derinliklerinde o anın geleceğini biliyordun. Bugün o an geldi. Göğsünde sakladığın ne varsa, şimdi serbest bırakılacak ve bunu yaparken sadece sevgiden bahsetmekle kalmayacak, onu yaşayacaksın. Bu, evrenin sana sunduğu bir hediyedir. Kendine sadık olma şansı, en saf ve yoğun olanı ifade etme fırsatı. Bu kararı aldığında, sadece bir duyguyu dile getirmekle kalmayacaksın, aynı zamanda içsel bir dönüşümü de kabul etmiş olacaksın. Sevgi gerçek olduğunda, asla zayıf düşmez. O, senin inşa olduğun sağlam temeldir, senin seçimlerini ve eylemlerini aydınlatan ışıktır. Sevgi, yaşandıkça güçlüdür. Kendini sevgiye teslim ettiğinde, evrensel güce bağlanırsın.
Bazen gizlice düşündün ki belki de çok geçtir ya da sevgi sır olarak kalmalıdır. Ama hayır, sevgili, sırların zamanı sona erdi. Şimdi açıklamalar, ifadeler, sınırsızca yaşama zamanı. Sevgini ifade etme zamanı şimdi geldi. İçinde hissedilen şey akmalı, yaşamın içine yayılmalı. Evren sana yanındaymış gibi fısıldıyor, seni cesaretle bu adımı atmaya yönlendiriyor. Bugün sıradan bir gün değil. Değişim ve dönüşüm enerjisini taşıyor. Yapman gereken tek şey kalbine güvenmek, çünkü o yolu biliyor. Geleceğin belirsizlikleriyle ilgili endişelenme, çünkü sevginin ilanı, parlak ve umut dolu bir yarının kapılarını aralayacak. Evren senin yanında, ruhun bu gerçeğin ışıldamasıyla dolu. Hiçbir şey seni engelleyemez, sadece sevgiyle doğru şekilde yaşa. Sessiz zamanlarında, içindeki sevgiyi düşündüğün o anlarda, zaten bir gün bugünü beklediğini biliyordun. Bugün o gün geldi. İçindeki her şey şimdi dışa vurulacak ve bunu yaparken sadece bir sevgiye dair sözler söylemekle kalmayacak, onu tüm varlığınla yaşayacaksın. Bu an, evrenin sana sunduğu bir lütuftur. Gerçek olma zamanı, hissettiklerini ifade etme zamanı. O cesaret ki şimdi içinde hissediyorsun, o içsel güç, yalnızca sana ait değil. O, daha büyük bir güçten geliyor, seni yönlendiren meleklerden, seni takip eden evrenin enerjisinden. Sanki bütün evren senin açıklama arzusuyla uyum içinde. Kendini bu anın içinde kaybettiğinde, sadece sevgiyi değil, çok daha büyüğünü ortaya koyuyorsun. Sevgi evrenseldir ve sen ona teslim olduğunda hayatın özüne dokunursun. Sözlerin boğazında sıkışmasın. Korkunun sesini kısmasına izin verme. Söyleyeceklerin değerli ve duyulmayı hak ediyor. İçinde taşıdığın sevgi, ifade edilmeyi hak ediyor. Başkalarının ne düşündüğünü dert etme. Gerçek sevgi izin istemez. O sadece olur. Ve sevgini ilan ettiğinde, evrenin en güçlü gücünü ortaya koyarsın. Bugün, senin saf ve yoğun halinle sevginin tezahürü olman için çağrıldın. Kim olduğunu, ne hissettiğini ifade etmekten utanma. Kendinle her parçası sevgiyi ortaya koyduğunda, kaderinin bir parçasını tamamlıyorsun. Gökyüzü cesaretini kutluyor, melekler adımlarını alkışlıyor. Bu kutsal bir an, senin kim olduğunu ve neyi yaşamaya çağrıldığını kabul ettiğin an. Sevginizi bugün açıkladığınızda, aynı zamanda dünyaya kendi dönüşümünüzü de ilan ediyorsunuz. Artık bekleyecek zaman yok. Bugün, gerçekliğiniz söylenecek ve bununla birlikte yeni bir bölüm yazılacak.
Gökyüzü bu kararı kutluyor. Sen sadece güvenle yoluna devam etmelisin, çünkü sevgi sunduğun en büyük hediyedir, hem başkasına hem de kendine. Zihnindeki sesler, içindeki duygular seni sürekli bir adım atmaya çağırıyor, değil mi? Her geçen gün, sevginin derinlikleri seni daha da sarhoş ediyor, ama bir türlü ona teslim olamıyorsun. O kadar zaman geçti ki, her şey sana sıradan bir hayat gibi göründü. Ama bu sessizlik, bu bekleyiş artık bitti. Melekler sana özel bir mesaj bırakmak için her an seni gözlüyorlar. Her bir adımda seni izleyen, seni koruyan bir güç var. Şimdi, o güçle bir bütün olma zamanı. O korkular, o çekinceler geride kalacak, çünkü sen artık sevginin gücünü hissediyorsun. Düşüncelerini yavaşça bir kenara bırak, çünkü içindeki sese kulak vermek zamanıdır. Her anı, her hissi bir daha asla unutamayacak kadar özel kılacak bir yolda yürüyorsun. Belki de seni bu yolda yalnız bırakmamak için gökyüzü kendi gücünü topladı. Belki de tüm evren, senin bu sevdayı kutlaman için el birliğiyle hazırlandı. Bilmelisin ki, bu sevgi sadece seni değil, etrafındaki dünyayı da değiştirecek. Her söylediğin kelime, her verdiğin adım, bir evrensel melodi yaratıyor. Etrafındaki her şeyin ne kadar değerli olduğunu fark etmeye başladığında, sevginin gücünün de farkına varıyorsun. Bu, her anı ile büyüleyecek bir güç. Sevgi, sana bağlı kalmaya karar verdiği anda, her şey sana açılan yeni bir kapı gibi olacak. Bunu sadece düşünme, bunu hisset. İçindeki yoğun hisler seni gerçek kimliğine yaklaştırıyor. Bunu izlediğinde, bir anda her şeyin ne kadar berrak ve gerçek olduğunu göreceksin. Şimdi, bu sevginin gücüne inan, çünkü senin için bu güç bekliyor. Sevdiğin kişinin gözlerinde, bu güçlü duyguların derin izlerini görmek istemez misin? Onlara olan hislerini açıklamadan önce, içinde her şeyin nasıl olduğunu tam olarak hissetmen gerek. Ve işte, bu hislerin seni en güzel şekilde yönlendirecek. Bugün, kalbinin derinliklerine inerek, aşkını tam anlamıyla ifade edebilecek bir güce sahip olduğunu fark edeceksin. O zaman, sevdanın aslında çok daha büyük bir kudrete sahip olduğunu göreceksin. Her bir düşüncenin seni bu an için hazırladığını hissediyorsun. Senin kalbinin derinliklerinde bir devrim var ve bu devrim seni, seni gerçekten sevdiği kişiye yönlendirecek. Bugün, sevdanın seni dönüştürdüğü o an, sadece senin için değil, çevrendeki herkes için de bir dönüm noktası olacak. Senin içindeki sevgi sadece sana ait değil, o bir evrensel bağın parçası. Şimdi o bağla bir bütün olma zamanı.
İçindeki gücü hisset ve tüm korkuları geride bırak. Bazen kalbin, sana söylediği her şeyi anlamadığını hissedebilirsin. Ama içindeki sevginin, sana gösterdiği yol aslında çok basit. Duyguların seni tek bir noktaya yönlendirecek, o sevgiyi açıklamak. Bunu yaptığında, etrafındaki her şey senin için doğru bir yer olacak. Sevgi her zaman en doğru yolu gösterir. Şimdi senin için en doğru zaman, doğru karar. Bugün, en büyük gücünü ortaya koyacağın an. Bir an için her şeyin ne kadar karmaşık olduğunu düşündüğünü biliyorum. Fakat bu karışıklık aslında sadece geçici bir hal. İçindeki sevgi, seni olduğu gibi kabul eder, o seni anlar. Duygularını ifade etmek, senin kendini ve başkalarını anlama biçiminin bir parçasıdır. Bu anı geride bırakıp yeni bir dünyaya adım attığında, her şeyin nasıl birbirine bağlandığını fark edeceksin. Bütün evren seni bu adımı atman için sabırsızlıkla bekliyor. İçinde hissettiğin tüm duygular, seni sadece sevdiğine değil, kendine de açılmaya çağırıyor. Bu sevda, sadece karşındakini değil, seni de yeniden şekillendirecek. Zamanla, ne kadar güçlü bir kadın olduğunu fark edeceksin. Ve bu gücün temelinde, içindeki o saf ve gerçek sevgi yatıyor. Bugün, o sevgiyle her şeyi başarmaya hazırsın. Çünkü kalbinin derinliklerinde seni kim olduğuna ve neye layık olduğunu hatırlatan bir güç var. Bazen dünyadaki her şey sana yabancı gibi gelir. Ama işte, şimdi bu yabancılığın yerini bir tanıdıklık alacak. Sevgini ifade ettiğinde, her şeyin nasıl yerli yerine oturduğunu göreceksin. Bu, senin yeniden doğuşun olacak. Sevdiğin kişiye olan hislerin seni daha önce hiç hissetmediğin bir güce ulaştıracak. Artık, o kişiye sadece duygularını açıklamak değil, kalbinin ne kadar güçlü olduğunu da göstereceksin. Bundan sonra, kalbinde tutmaya karar verdiğin her duygu sana ilham verecek. O an geldiğinde, sevdiğin kişinin gözlerinde görmek istediğin tüm duyguları fark edeceksin. İçindeki aşk artık sessiz değil, kudretli bir güç olarak hayatına yön verecek. Senin için tek bir doğru yol var, o sevgiyi açıkça ve cesurca ifade etmek. Gökyüzü, seni tam da bu an için hazırlıyor. O kadar çok şey bekledin ki, kalbinin hislerini sonunda doğru bir şekilde açıklamak için. Her zaman zamanın geleceğini düşündün, ama şimdi o zaman geldi.
Zihninde ve kalbinde bulduğun her cevabın, seni gerçek gücüne ve mutluluğuna daha da yakınlaştıracak. O sevgiyi dile getirdiğinde, gökyüzü seni onurlandıracak. Tüm evren senin yanında olacak. Sen sevgiyle her şeyin üstesinden gelebilecek güce sahipsin. Bugün, korkuların geride kalacak. Zihnin ve kalbin aynı yolu izlediğinde, her şey berraklaşacak. Her şey daha önce düşündüğün gibi karışık değildi. Sevgi, her zaman doğru yolu gösterecek ve seni doğru anı bulmaya yönlendirecek. Kendine olan güvenini her geçen dakika daha da artırarak, sevginin gücünü tam anlamıyla hissedeceksin. Ve o an geldiğinde, kalbinle söyleyeceğin her şey doğru olacak. Bir adım attığında, içindeki sevgi daha önce hiç olmadığı kadar güçlü bir şekilde ortaya çıkacak. Senin için, her şeyin en iyi şekilde olacağına inancın arttıkça, her şey daha da yoluna girecek. Bugün, o sevdanın gücüne inanmalı ve ona teslim olmalısın. Çünkü her şeyin en güzel şekilde olacağı bir zaman geldi. Bu, senin anın. Bu, senin sevdanı dünyaya haykıracağın an. Gökyüzü, seni bu an için hazırladı. Her düşüncen, her duygun seni bu yolculuğa çıkmaya çağırıyor. Artık zamanını harcama. Çünkü o an, o mucizevi an artık geldi. Sevginin gücünü anlamaya başladığında, her şeyin değiştiğini göreceksin. Kalbinle söylenecek her söz, dünyanın en güzel melodisi gibi yankı yapacak. Artık tek yapman gereken, o doğru zamanı bulmak ve sevdanı dile getirmektir. Sevgini her an daha fazla hissetmeye başladığında, sana yol gösteren bu ilahi güç seni bekliyor olacak. Bugün, bu gücün seni başka bir dünyaya taşıyacağına emin olabilirsin. Sevdanın gücüne inanarak atacağın her adım, seni daha da özgür kılacak. O sevdanın sana vereceği güç, her şeyin yolunda gitmesini sağlayacak. Bu, senin için özel bir andır. İçindeki duygular seni harekete geçirmeye başladığında, bir anda her şeyin farklı bir ışık altında parladığını fark edeceksin. O anda, kalbinin sesini daha önce hiç bu kadar net duymadın. Her an, seni bu anı yaşaman için hazırlıyor gibi hissediyorsun. Korkular, endişeler, hep geride kaldı. Şimdi yalnızca sevdanın gücüne teslim olma zamanı. O anda, dünyada tek başına olmadığını hissedeceksin. Bütün evren, senin kararını ve cesaretini onurlandıracak. Her şeyin ne kadar değerli olduğunu fark ettiğinde, senin içindeki sevdanın ne kadar özel ve güçlü olduğunu daha iyi anlayacaksın.
Bugün, sadece kalbinin hislerini değil, aynı zamanda tüm evrenin seninle olduğunu hissedeceksin. Her adımda seni izleyen, seni anlayan bir güç var. Bu güç, içindeki sevginin zamanla nasıl büyüdüğünü görmeni sağlıyor. Bir anda, sevdanın her yönüyle nasıl var olduğunu, nasıl şekillendiğini hissedeceksin. İçindeki tutku, seni sıradan bir yaşamdan çıkaracak ve seni bambaşka bir dünyaya taşıyacak. Senin için her şey, sevdanın izlediği bir yolda ilerliyor. Zihninle kalbin arasındaki bu uyum, seni doğru bir şekilde yönlendirecek. Bu, sadece sevdanın gücüne teslim olmak değil, aynı zamanda içindeki gerçek gücü de kabul etmektir. Bir kez bu kabulü içsel olarak gerçekleştirdiğinde, geri dönüşü olmayan bir yola adım atmış olacaksın. Zihnindeki karmaşıklıklardan artık kurtulman gerektiğini hissediyorsun. O kadar uzun süre bekledin, şimdi zamanı geldi. Sevdanı ifade etmek, sadece senin duygularını değil, aynı zamanda içindeki gücü de serbest bırakacak. Bu, seni yeni bir dünyaya açan kapı olacak. Gökyüzündeki yıldızlar bile sana gülümsüyor, çünkü senin bu yolculuğa çıkmana her şey hazır. Sadece içindeki cesareti bulman gerekiyor. Bugün, seni gökyüzüyle birleştiren bir an olacak. O an, ne kadar güçlü olduğunu ve sevdanın ne kadar etkili bir güç taşıdığını hissedeceksin. İçindeki hisleri ve duyguları özgür bırakma zamanı geldi. Zihnin ve kalbin bir bütün olduğunda, her şeyin nasıl doğru olduğunu fark edeceksin. O anda her şey senin için açık olacak ve bir kapı aralanacak. İçindeki sevgi, seni yeni bir hayata götürecek. Bazen, içindeki duyguları anlamak zaman alır. Fakat o zaman geldiğinde, her şey çok net olacak. Kalbinin derinliklerinde taşıdığın sevgi, seni güçlü kılacak ve sana cesaret verecek. O cesaret, senin dünyaya doğru bir adım atmanı sağlayacak. Sevginin seni yönlendirdiği yolda, her şey yerli yerine oturacak. Duygularını serbest bırakmak, seni çok daha özgür hissettirecek. Artık geçmişin gölgelerinden kurtulmanın zamanı geldi. O gölgeler, seni sadece zorlayan ve seni olduğun yerden alıkoyan şeylerdi. Bugün, o eski duyguları geride bırakacak ve yeni bir başlangıca adım atacaksın. Sevdanın seni yönlendireceği bu yolculuk, seni sadece içindeki güce değil, aynı zamanda evrenin sana sunduğu güzelliklere de yakınlaştıracak. Gerçek anlamda kendini bulduğunda, her şey daha berrak olacak. İçindeki tutkuyu bastırmak artık imkansız. O hisler seni her an sarhoş ediyor, her geçen dakika seni daha da yakınlaştırıyor. Her şey birdenbire anlam kazanıyor.
Kendini sevdanın kollarına bırakma zamanı. Bu, sadece bir duygunun ifadesi değil, aynı zamanda bir dönüşüm anıdır. Artık içindeki gerçek sevgiyi tüm dünyaya açıklayacak bir güce sahipsin. O açıklama, seni bir adım daha ileriye taşıyacak. Bütün düşüncelerin seni bu ana hazırladı. Artık o anı yaşama zamanı geldi. İçindeki sevgi, seni sadece karşındaki kişiye değil, aynı zamanda kendine de bir adım daha yaklaştıracak. Zihninle kalbinin birleştiği bu anda, evrenin sana sunacağı tüm güzellikleri hissedeceksin. Senin bu sevgiyi yaşama biçimin, sadece senin hayatını değil, etrafındaki dünyayı da değiştirecek. Bugün, senin için özel bir gündür. Bu, her şeyin bir araya geldiği ve sevdanın tüm gücünü taşıyacağın bir an. Bütün evren seni bu ana hazırlıyor ve şimdi içindeki her duyguyu özgür bırakma zamanı. Kalbin, sana doğru yolu gösterecek. O doğru yol, seni daha önce hiç gitmediğin bir yere götürecek. Sevdanın seni ne kadar güçlü kıldığını fark ettiğinde, her şey daha anlamlı olacak. Sevgi, senin için bir yolculuk değil, bir keşif olacak. İçindeki duygular seni bir noktadan diğerine yönlendirecek. Her adımında, o sevdanın gücü seni daha da ileriye taşıyacak. Artık kalbini takip etmekten korkmamalısın. İçindeki sevgi sana ne kadar güçlü olduğunu gösterecek ve sen bu gücü en derin şekilde hissedeceksin. O an, sevdanın en saf halini hissetme anı olacak. İçindeki sevginin büyüklüğünü hissettiğinde, sadece senin için değil, etrafındaki her şey içinde bir anlam kazanacak. O anlam, seni içsel olarak güçlendirecek ve seni gerçekten kim olduğuna yaklaştıracak. Kendini sevdanın gücüne bırakma zamanı geldi. Artık her şeyin doğru olduğunu hissedeceksin. Bütün dünya seni bekliyor, sevdanın izlediği yolda her şey sana açılacak. Bugün, kalbinin derinliklerinden gelen her duygunun seni özgür kılacağını fark edeceksin. Her şey, seni doğru yola çıkarmak için hazır. Zihnin ve kalbinin birleştiği bu anda, sadece bir adım atarak sevdanın gücünü tüm dünyaya haykırabilirsin. O an geldiğinde, her şeyin doğru olduğunu ve seni bekleyen büyük bir değişimin başladığını hissedeceksin. Gerçek sevgi, seni yönlendirecek. İçindeki sevgi seni başka bir dünyaya götürecek ve seni her an daha fazla güçlendirecek. Artık korkmana gerek yok. O his, seni sadece doğru bir yolda tutacak. Sevdanın seni dönüştürdüğünü hissedeceksin. İçindeki bu dönüşüm, senin hayatını daha parlak bir hale getirecek. Bütün evren sana bu değişimi kutlamak için el birliğiyle yardım edecek.
Sevgili dostum, bu yolculukta seninle olduğumuz için minnettarız. Kalbinin derinliklerinden gelen bu mesajı aldığın için teşekkür ederiz. Lütfen bu mesajı aldığını doğrulamak için yedi yüz yetmiş yedi numarasını yaz. Bu, seninle daha güçlü bir bağ kurmamızı sağlayacak. Ayrıca, bizimle bu yolda ilerlemek ve daha fazla ilham verici mesaj almak için kanalımıza abone olmayı unutma. Bildirimleri açarak her yeni videodan haberdar olabilirsin. Anlam dolu mesajlar, seni her zaman doğru yola yönlendirecek ve hayatını daha parlak kılacak. Meleklerin sana olan desteğini unutma ve bir sonraki videolarımızı bekleyerek içindeki gücü daha da hissedeceğine inan. Unutma, seni seviyor ve seni her zaman bu yolculukta destekliyoruz.